Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Bugün normal bir kitsune'ye neler verecekler çok merak ediyorum gerçekten arkadaşlar. Normal bir kitsune karşılığında trade'de neler alabiliriz? Bunu siz de çok merak etmişsiniz. Bakalım ne veriyorlar, neler verebilecekler? Acaba çok değerli petler veriyorlar mı? Şu anda hiçbir şey bilmiyorum ve aşırı derecede merak da ediyorum. Hemen gitmek istiyorum. Bu arada unutmadan arkadaşlar, Roblox kullanıcı adım Busra Altin Y T. Beni buradan followlarsanız eğer beraber bana joinlenip oyun oynayabiliriz. Bu mükemmel bir şey olabilir. Ayrıca siyah oyunun, yani Furkan abinizin Roblox kullanıcı adı da siyah giyen genç Y T arkadaşlar. Benim Instagram hesabım Busra Resmi. Buralardan bizi takip ederseniz yakında Instagram'da çok güzel bir çekiliş yapacağız beraber ve oraya katılabilirsiniz. Bu harika olur. O zaman hemen hızlıca gitmek istiyorum. Işınlanalım. Evet, geldik arkadaşlar. Şu anda gerçekten güzel şeyler var mı? Bakalım etrafta şu anda. Evet, fena değil. Güzel. Çok da fena değil. Ama ilk başta benim bir kitsune almam lazım. Hemen kitsune almaya gidelim beraber. Ondan sonra da trade'lere başlayacağız. Bakın Royal Egg trade yapıyor. Bakalım Kitsune'nin karşısına neler verecekler. Gerçekten ben de merak ediyorum. Bence siz de merak ettiğiniz için zaten sordunuz. Bu tipimde zaten arkadaşlar biliyorsunuz dün Selena çekmiştim. Eğer onu izlemediyseniz bu videodan sonra da onu izleyebilirsiniz. Selena'dan kalma bir tipim var şu anda. Selena olmuştum dün bir günlüğüne. Ve bir sürü iyilikler yaptık. Bence mükemmel bir videoydu. Bu videodan sonra gidip onu da izleyebilirsiniz. Hemen o zaman buradan kaç tane kitsune alsam? iki üç tane kitsune alayım. Evet, alıyorum. Bir tanesini aldım şu anda. Evet, gel kitsune yanıma. Geldi. Evet, ikincisini de alıyorum şu anda. Evet evet alıyorum. Hepsini alacağım. Hepsi benim olacak falan diyormuşum ama hepsi benim olmayacak tabii ki de. Sınırsız kitsune var sonuçta. Bir tane daha aldım. Bugün arkadaşlar farklı olarak bir şey olacak. Eğer beğendiğim petler olursa bunun karşılığında alacağım. Trade diyeceğim arkadaşlar. Hadi gidiyoruz bakalım. Hemen bunun üstüne de trade yazalım. Trade. Ben bunu trade diyorum arkadaşlar. Bakın görün, trade yazdım. Hadi bunun karşılığında bana ne vereceksiniz? Bir dakika. Daha trade'im bile açık değil arkadaşlar. Şu anda trade yapmaya çalışıyorum. Ne kadar saçma. Evet, kitsune burada. Bakın bunun karşılığında ne veriyorsunuz bana? Şu an hemen trade atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda başka bir server'a geldim. Gerçekten öbür serverda çok trade dönmüyordu. Evet, kitsune'mize bir tane şu anda çıktı. Bakalım bunun karşılığında bana ne verecek? Bunun karşılığında ne veriyorsun bana? Bu nasıl bir renk? Zombie Buffalo Plus. Wow, değişik. Ama şu anda bunu kabul edemem. Bakalım başka trade'ler gelecek mi? Şöyle kucağımıza alalım. Bu da bizim olduğu belli olsun arkadaşlar. Hadi trade'lerinizi bekliyorum. Bakalım kim neler verecek merak ediyorum. Eğer değerli güzel şeyler verirlerse bunu trade yapacağım arkadaşlar. Evet, Jojo geldi. Bakalım Jojo bunun karşısında bize ne vereceksin? Bunun karşısında kitsune mi vereceksin? No.
No no, kabul edemem. Sadece kitsune kitsune veriyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Yok. Evet, Lolita geldi. Bakalım Lolita bize kitsune karşılığında ne verecek? Oo, Play Right bir unicorn veriyor arkadaşlar bunun karşılığında. Wow wow. Sadece bunu mu? Hayır, olmaz. Bunun karşılığında onu veremem. Belki unicorn için düşünebilirdim arkadaşlar ama bunun karşılığında veremem onu. Niki geldi. Niki bunun karşılığında bize ne vermek istiyorsun? Merak ediyorum. Hadi güzel bir şeyler ver. Rice sadece olmaz. Gerçekten olmaz. Tipe bak veriyor. Sadece right tipe bak veriyor. Bu olur mu arkadaşlar sizce? Bence olmaz. Kabul edemem o yüzden. Eğer güzel şeyler verirse kabul edeceğim. üç tane aldım bundan. Üçünü de trade yapacağım ama şu anda tam olarak karşılığı kimse de yok. Kimse vermiyor. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar başka bir server'a girmek zorunda kaldım ve kitsune gerçekten her serverda şu anda rövanşta arkadaşlar. Her serverda kitsune ile karşılaşabiliriz. Evet, Julita geldi. Bakalım bunun karşılığında bize ne verecek? Çok merak ediyorum. Hemen koyuyorum. Bakalım karşılığında ne vereceksin? Eğer güzel bir şey verirse arkadaşlar bunu trade yapacağım ama sadece bununla olmaz arkadaşlar. üç yüz Robux'luk bir şeyden bahsediyoruz. Bununla trade olacağını düşünmüyorsun herhalde. O yüzden kabul etti. Kabul edeceksin zaten ama Decline'e basmak zorundayım. Bakalım başka kim ne verecek bize bunun karşılığında. Evet, Sansan geldi. Bakalım Sansan bunun karşılığında bana ne vereceksin bu kitsune'nin karşısında? Wow, inanmıyorum. Ultra Rare Neon Zumbo veriyor arkadaşlar. Mükemmel, gerçekten güzel bir pet. Hem Ultra Rare hem de Flea'yi var, hem Ride'ı var, hem de Neon arkadaşlar. Kabul etti ama çekti geri, sanırım beni kandırmaya çalıştı. Uzman geldi. Bakalım bunun karşısında bana ne vereceksin? Ya aynı şeyi mi veriyorsun? Hayır, olmaz. Gerçekten sadece bunun karşısında olmaz arkadaşlar. O yüzden Decline'e basmak zorundayım. Kiming geldi. Bakalım Kiming. Bunun karşısında bana ne vereceksin? Bakın bunun karşısında bunu mu vereceksin? Teşekkür ederim. Kendimin de var diye gösteriş yaptı sadece arkadaşlar. Neden bunu yaptı gerçekten hiçbir bilgim yok. Ama gösteriş yaptı. İnanmıyorum. Bakalım ne vereceksiniz? Çok merak ediyorum. Daga geldi. Bakalım bunun karşısında bana ne verecek arkadaşlar? Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey verir. Wow. Tüm legendary arabalarını veriyor arkadaşlar. Bunun karşısında acaba olur mu diye düşünüyorum. Tren veriyor, dondurma arabası veriyor, her şeyini veriyor arkadaşlar. Acaba kabul etsek mi bu arkadaşınkini? Acaba kabul edebilir miyiz? Bakalım eder mi? Bakalım kendi kabul ediyor mu? Kabul ediyor. Geri çekiyor. Şu anda geri çekti bir tanesini. Hayır, olmaz. Neden çektin geri? Olmaz o yüzden. Hemen Emir'e bakalım. Emir bunun karşılığında bana ne vereceksin? Merak ediyorum. Emir güzel şeyler ver ve ben sana bu kitsune'yi vereyim. Hemen direkt vereceğim. Emir şu anda hiçbir şey vermiyor. O yüzden Decline'a basmak zorundayım. Suli geldi. Suli bunun karşılığında bana ne vereceksin? Hadi güzel şeyler versen arkadaşlar. Gerçekten bu kez size göstermek için değil, trade yapmak için girdim. Muz arabası veriyor. Hep legendary arabalarını koyuyorlar arkadaşlar ama ben pet istiyorum ya. Araba değil, pet istiyorum şu anda. Pet'e ihtiyacım var. O yüzden bunu kabul edemem. Suli tekrar geldi. Suli bunun karşısında bana ne veriyorsun? Güzel şeyler verebilirsin. Gerçekten trade yapabiliriz öylece. Evet arkadaşlar, şu anda üç tane ultra rare pet koydu bunun karşısında ama olmaz. Gerçekten olmaz. Bunu istemiyorum. Bakalım başka kim neler verecek? Suli tekrar geldi. Suli vazgeçmiyor arkadaşlar. Bunu Tamam koydum. Hadi güzel şeyler ver bana lütfen. Güzel şeyler verebilirsin bana. Muz arabasını tekrar koydu. Bir tane balon koyuyor. Ben ama bunları istemiyorum. Bunlar da zaten bunun karşılığı olmaz. Yani sizin eğer ihtiyacınız varsa bu kadar takas olabilir ama benim şu anda ona ihtiyacım yok arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz kaç saat oldu, bir tane trade yapamadık. Gerçekten hiçbir şeyin karşılığını vermiyorlar burada şu anda. O yüzden bir server değişelim hemen. Evet, bayağı bir kalabalık server'a girdik şu anda. Bakalım benim kisunemin karşılığında ne vereceksiniz lütfen. Artık güzel bir şeyler verebilirsiniz diye düşünüyorum ve bugün gerçek bir trade yapmak istiyorum ama şansım hiç iyi gitmiyor arkadaşlar. Bakalım kitsunenin karşısında neler alabileceğiz? Ne yapacağız? Burada göreceğiz. Bakalım trade, hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda right yaptım. Belki right'a daha güzel şeyler verebilirler. Ama normal kitsunenizde böyle saçma sapan trade'ler de kullanmayın. Öyle bir şey yok. Yabancılarda kitsune gerçekten çok ucuz arkadaşlar. O yüzden yabancılar vermeyebilir ama Türkler vermek zorunda. Legendary pet alırsınız her türlü free ride arkadaşlar. O yüzden sakın ucuza kaptırmayın petlerinizi. Evet, şu anda Milano top geldi. Bakalım bu güzel kitsune için bize ne verecek merak ediyorum. O da right gösteriyor. Arkadaşlar neden gösteriyorsunuz birbirinize? Bu moda mı? Ejder'ine basıyorum. Onu istiyor. Onu neon yapacak büyük ihtimal. Benden de onu alacak arkadaşlar. Hayır, no, kabul edemem böyle bir şeyi. Bakalım başka kim bize neler verecek merak ediyorum. Arkadaşlar şu anda trade atmıyorlar. Gerçekten dikkatleri başka neonlarda falan. Ben o zaman onlara neon üstüne çıkarmak istiyorum. Bakalım bunun karşılığında bana ne verecekler? Bu Play bir kitsune arkadaşlar. Hadi bakalım bunun karşılığında ne vereceksiniz? Hadi. Bakın Milana geldi bakalım. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bak iki saattir burada bekliyorum, bana vermiyorsun. Bunu mu vereceksin? Kabul eder miyim ben bunu? Dejdine'e basıyorum arkadaşlar. Tekrar atıyor. Wow. Bunun karşılığında bana ne vereceksin? Bakıyorum. Hayır. Olmaz tabii ki de, böyle bir şey mi var? Kandırmaya çalışıyor arkadaşlar beni. Evet. Neon kitsune karşısında bana ne vereceksin? Play right bir Jaguar veriyor arkadaşlar. İnanmıyorum. Çok iyi. Ama kabul edemem. Dejdine'e basmak istiyorum. Benjamin geldi. Benjamin bunun karşısında bana ne vereceksin? Ultra'ya Ultra'ya pet veriyor. Bunun karşısında bu olur mu? Bunun kasması bile saatlerimizi aldı arkadaşlar. İnanın ki. Yani iki gece boyunca kasıyorsunuz neredeyse bunları. Bu kolay mı yapılması bunu? Amber geldi. Bakalım Amber bunun karşısında bana ne vereceksin? Wow. Neon Frey Right veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun karşılığı bu. Ama normal peti de sakın ucuza kaptırmayın arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Burada şu anda yabancı serverda olduğum için yabancılar gerçekten kitsune'yi fazlasıyla almış. Herkes birer tane almış yani, fazlasıyla dediğim neon yapamamıştır. Çünkü neon yapmak sadece Robux sistemi emek de istiyor. Hadi bakalım bunun karşısında bana ne veriyorsunuz? Çok güzel parlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten Tamara geldi. Tamara hoş geldin. Bu kitsunem karşılığında ne veriyorsun bana çok merak ediyorum. Free Ride veriyor. Wow. Ride bir pet veriyor ama bunun karşılığı bu olamaz. Fist Bump geldi. Bakalım Fist Bump ne verecek? Fist Bump gitti. Evet arkadaşlar bunu hatırlatmak istiyorum. Şu anda bu arkadaşımız bakalım ne verecek? Şunu hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle kaptırmayın. Normal Kitsune'nizi de kaptırma arkadaşlar. Şu anda ben yabancı serverda olduğum için böyle bir şey oluyor. Ejderhane basıyorum. Hemen bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Kitsune'min karşısına ne vereceksiniz? Arkadaşlar bu arada çok mükemmel bir video geliyor yakında. Harika bir video geliyor gerçekten. Neredeyse beş gecedir ya da beş gündüzdür hiç uyumuyoruz. Bunu kesinlikle izlemelisiniz. Hemen şöyle geçiyorum. Çok da tatlı duruyor ya. Gerçekten Kitsune'nin bu şekli çok tatlı arkadaşlar. Burada scam yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli bir şeyler atıyor. Legendary pet falan vereyim gibi falan yapıyor. Öyle bir şey yok. Ya Dia Tia geldi. Bakalım Dia Dia Tia bana. Bunun karşısına ne vereceksin? Haha oldu. Gerçekten bunları mı vereceksin? Dejline'a basıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey asla olamaz. Evet, Avlav geldi. Bakalım Avlav. Bunun karşılığında bana ne vereceksin? Play Right Monkey veriyor. Ninja Monkey veriyor arkadaşlar. Ama bunu kabul edemem. Gerçekten güzel bir trade yapmak istiyorum. Abla diyor. Sanırım beni tanıyor. Wow. Abla sen misin diyor arkadaşlar. Evet benim. Bunun ride'ına binelim. Bakalım bunun karşısında bana ne vereceksiniz? Kimse bir şey vermiyor mu cidden? Abla bana pet ver diyor arkadaşlar. Şu anda benden pet istiyor. Tamam, sana bir tane pet vereceğim ya. Vereyim sana pet, ne olacak? Pet istiyor benden. Ona bir tane kız tüneyi hediye etmek istiyorum. Gerçekten mutlu olsun, yeter ki siz mutlu olun. Benim için önemli olan o. Trade yapamasam da olur. Kabul ettim. O da kabul etti. Mükemmel bir şey. Artık senin bir kız tünen var. Bu harika bir şey. Türk serverlarında çok güzel bir şekilde trade edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kız tünenin karşısında güzel şeyler alabilirsiniz. Ama bugün daha kız tüne yeni ve neon kız tünesi asla asla kimselere vermeyin arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir pet. Kız tüne çok tatlı ve karşısında legendary iki üç tane pet, iki tane pet alabilirsiniz. Birinde Rewrite olan istediğiniz, mesela unicorn'u seversiniz. Onunla trade yapabilirsiniz. Bence harika olur. Mükemmel bir videoydu. Bu videoyu da böyle sonlandırıyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman like atmayı unutma. Kendinize iyi bakın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman Ay!